Merhaba arkadaşlar, ben Mubin Kılıçvuran. Bugün konumuz manyetik devreler ve ben bunlarla ilgili birkaç bilgi ve birkaç soru hazırladım. İsterseniz bunları inceleyelim. Evet. Manyetik devrelerin seri bağlantısı ve paralel bağlantısı bu şekilde. Ve devrenin eşdeğer devresi şekilde görüldüğü gibi bu şekilde. Bunlarla ilgili örnekler çözelim. Evet, ilk örneğimiz bu şekilde. Müremiz 1500 ve çekirdeğin kalınlığı 10 santim olduğunu söylemiş. Bacaklardan çıkan manyetik akıları hesaplayınız demiş. İsterseniz şekli şuraya tekrar ben bir çizeyim. Şu şekilde. Evet, ok yönümüz bu tarafa doğru. Akımımız 5 amper. Sarım sayımız ise 100 sarım. Bizden istenen manyetik bacaklardaki manyetik akıları bunlar. Bizden istenilen bu zaten. Evet. Şuranın tamamı 100 santim. 100 santim. Şurası tam ortadan geçtiği için şuradan 5 santim, şuradan da 5 santim çıkardığımız zaman şu kısım 90 santim olur. Bu arada şuraya L1 diyelim. Buraya L2, buraya da L3 diyelim. Evet, şuranın tamamı 80 santim. Yarısı 40 santim. Şuradan 5 santim çıkardığımızda şu an şurası 10 santim. Şuranın tam yarısı 40 santim. Şuradan 5 santim çıkarttığımızda tam ortadan geçtiği için şu kısım 35 santim olur. Aynı şekilde şu kısımda 35 santim olmuş olur. Evet, şimdi buradan biz uzunlukları hesaplayabiliriz. Şuradaki yolu. Şurada 35, 90 da şurada var. Şurada da 35. 35 artı 90 artı 35, 35 eşittir 160 santim. Eşittir L3. Aynı şekilde şekil özdeşmiş. Özdeş olduğu için bu L1'e de eşittir. 160 santim. L2 de şu kısım olduğu için 90 santim olmuş olur. Evet. Bunları bulduğumuza göre relüktansı rahatlıkla hesaplayabiliriz. Relüktans eşittir relüktansın formülü L bölü mü çarpı A. A kesit alanı, mü Manyetik geçirgenlik. Mü'nün formülü ise mü 0 çarpı mü R'ye eşittir. Şimdi relüktansları hesaplayalım. Relüktans 1 ve relüktans 3 birbirine eşit olduğu için 160 şu santimi de metreye çevirmek için 10 üzeri eksi 2 ile çarpıyorum. Mü sıfırımız sabit 4 pi çarpı 10 üzeri eksi 7. Mü R'miz 1500. Çünkü onu zaten soruda 1500 olarak vermiş. Çarpı kesit alanımızsa kalınlığımız 10. Şuradaki uzunlukta şuradaki 10 santim olduğu için 10 çarpı 10'dan 100 çarpı 10 üzeri eksi 4 tekrar metreye dönüştürdüm. Ve bunun sonucu ise 0,848 çarpı 10 üzeri 5 amper sarım bölü Weber olarak buluruz. Relüktans 2 ise aynı şekilde aynı formülle hesaplarsak L2'yi 90 bulduğumuz için 10 üzeri eksi 2 metreye dönüştürdüm ve 4 pi çarpı 10 üzeri eksi 7 çarpı 1500 çarpı kesit alanı da o da 100 çarpı 10 üzeri eksi 4'ten o da eşittir 0,47 çarpı 10 üzeri 5 amper sarım bölü Weber olarak buluruz. Şimdi relüktansları bulduğumuza göre şeyi hesaplayabiliriz. Akıları rahatlıkla hesaplayabiliriz. Onları da hemen hızlıca hesaplayalım. Yani manyetik akıları hesaplayabiliriz. Şimdi devrenin eşleniğini çizelim. Şuraya çiziyorum. Soru şurada. Relüktans 1, relüktans 2 ve relüktans 3. Şuraya şuradaki akılar şu şekilde. Şuraya fi 3 diyeyim. Şuraya fi 2. Şuraya da fi 1 diyeyim sıralı bir şekilde. Şurası da manyetik motor kuvveti. Artı eksi. Buraya neden artı dedim? Çünkü şuradaki ok yönüne avuç yüzümüzü kağıda doğru şu şekilde çevirdiğimiz zaman baş parmağımız nereye gösteriyorsa akı yönü o tarafa olur. O yüzden yukarı doğru olduğu için artı eksi dedim. Bu manyetik motor kuvveti ise formülü ise N çarpı I'dır. N sarım sayısı, I ise akım. Burada vermiş zaten soruda ikisini de rahatlıkla bulabiliriz. 100 çarpı 5'ten 500 amper sarım olur. Onu da bulduk. Şimdi akının formülü ise şu şekilde.
F bölü R eşittir. R eşi bulabiliriz. R1 ve R3 birbirine paralel ve R2 onlara seri olduğu için R2 artı artı R1 çarpı R3 bölü R1 artı R3 diyeceğiz. Onun da cevabı 0,894 çarpı 10 üzeri 5 amper sarım bölü Weber. Burada tek tek yazmadım değerleri, zaten burada bulmuştuk daha önceden, yerine koyup yazdığımızda bu sonuç çıkıyor. Buradan Fi2'yi hemen hesaplayalım. Fi2 şuradan geçen akı. O da manyetik motor kuvveti bölü R eş. O da eşittir. R eşimiz kaç? Manyetik motor kuvvetimiz 500. R eşimizi de bulduk. 0,894 çarpı 10 üzeri 5. Buradan Fi 2'miz kaç olarak bulunur? Fi 2'miz, evet, hesaplıyoruz hemen. 5,549 çarpı 10 üzeri eksi 3 Weber olarak buluruz. Fi 3'ü bulalım. Fi 3'ü de hemen bulalım. Fi 3'ü nasıl buluruz? Şu şekilde. Fi 2 çarpı R1 bölü R1 artı R3 şeklinde. O da eşittir. Zaten Fi 2'yi bulmuştuk. 5,549 çarpı 10 üzeri eksi 3. Burası da 1 bölü 2 çıkacak. Ve sonucumuz ise 2,77 çarpı 10 üzeri 3 Weber olarak buluruz. Fi 3 zaten Fi 1'i bulmamıza gerek yok. Fi 3 Fi 1'e eşittir. Çünkü şekil özdeş. Bu da eşittir Fi 1 diyoruz. Ve manyetik akıların hepsini bu şekilde bulmuş oluyor. Zaten bizden de bacaklardan çıkan manyetik akıları hesaplayın demiş. Tek tek bulduk hepsini. Fi 1 Fi 3 eşit olduğu için 2,77 çarpı 10 üzeri eksi 3 ve Fi 2'miz de 5,549 çarpı 10 üzeri eksi 3 olarak bulmuş oluyoruz. Hemen diğer sorumuza geçelim. Hızlı bir şekilde. Diğer sorumuz da burada. Evet. Bize burada mürenin 2000, çekirdeğin kalınlığının 10 santim olduğunu söylemiş. Çekirdekteki manyetik akı ve manyetik akı yoğunluğunu hesaplayınız. Ve A şıkkında, B şıkkında ise manyetik akı 0,012 Weber olması için akım ne olmalıdır diyor. Hemen hızlıca çözelim. Şuraya devreyi tekrar çiziyorum ben. Şu şekilde.
Şöyle soruda şöyle yapalım. Evet. Şuradaki kalınlığı şu şekilde çizersek, şurayı da şu şekilde çizersek, şurası 100 santimetre kare. Çünkü çekirdeğin kalınlığı 10 santim. Şurası da soruda gördüğünüz gibi şurası da 10 santim olduğu için 100 santimetre kare. Şurası 15 santim. Çekirdeğin kalınlığı da 10 santim olduğu için şurası da 150 santimetre kare. Şu soruyu şu şekilde çözebiliriz. Şuranın yönü bu arada şu şekilde olduğu için akımımız 1 amper ve sarımımız ise 500 sarılmış. Evet, buraya R relüktans ince, şuraya da relüktans kalın deyip bu şekilde çözebiliriz. Evet. Öncelikle relüktans inceyi hesaplayalım. Relüktans ince eşittir. Şurası şuranın tamamı aslında 25, 30, 55 santim. Ama bizim hesaplamamız gereken şurası. Şurası 15 santim. Yarısı 7,5. Burası da 15 santim. Yarısı 7,5, 7,5, 7,5, 15. 25 de burası 40 santim. Şurası, pardon, şu kısım 40 santim olur. Şu kısım ise 35 santim. Çünkü burası 10 santim, yarısı 5 santim, şuradan da 5 santim, 10 santim. Şurası da 25 santim olduğu için toplamı 35 santim olur. Biz ince tarafı hesaplayalım önce. 40. Bu tarafta da bir 40 var. Artı 40 çarpı 10 üzeri eksi 2 bölü. Zaten önceki örnekte relüktansın formülünü vermiştim. L bölü mü çarpı A. Mü'müz de mü 0 çarpı mü R. Evet, mü sıfırımız sabit bir sayı 4 pi çarpı 10 üzeri eksi 7. Mü R'miz 2000 soruda vermiş. Buradaki alanımız ise şurada 100 santimetre kare. Ama bunu metreye çevirmek için 10 üzeri eksi 4 ile çarpıyoruz. Buradan relüktans incemiz eşittir 31.830 virgül 30.891 amper sarım bölü Weber olarak buluruz. Şimdi relüktans kalınlığı da aynı şekilde bulursak burası 35, burada da bir 35 var. 35 artı 35 çarpı 10 üzeri eksi 2 bölü şurasının tekrar aynısını dedim. Mü 0 çarpı 10 üzeri eksi 7 mü 0 4 pi çarpı 10 üzeri eksi 7 mü R'miz de 2000. Buradaki alanımız ise 150 santimetre kare. Onu da metreye çevirmek için 10 üzeri eksi 4 ile çarpıyorum. Relüktans kalınımız buradan 18.568 18.568,03 amper sarım bölü Weber olarak buluruz. Evet, bunları da hesapladığımıza göre şeyi de hesaplayalım. Manyetik motor kuvvetimiz F yani o da eşittir N çarpı I'dan. Akımımız 1 amper. Sarımımız da 500 sarım. 500 çarpı 1'den 500 amper sarım olur. Amper sarım. Evet. Şimdi devrenin eşleniğini çizelim. Daha önce size gösterdiğim şekilde devrenin seri bağlantısı ve paralel bağlantısı şu şekildeydi. Bu devrede seri bir devre olduğu için eşlenik de buna benzer bir şey olacak. Hemen çizelim. Artı, eksi, tekrar buraya dikkat edelim. Buraya neden artı dedim? Çünkü sağ el kuralından akım yönü bu tarafa doğru, avuç içimizi kağıda doğru çevirdiğimizde akım baş parmağımız yukarı gösterdiği için buraya artı dedim. O yüzden artı. Burası relüktans ince olsun. Burası da relüktans kalın. Bu kadar. Evet. Relüktans kalın. Relüktans ince. Evet. Burası da F. Şuradan bildiğiniz gibi bir akı geçiyor. O akıyı da hesaplama çok kolay. Relüktans ince ile relüktans kalını topluyoruz. Ve bu topladığımız sonucu buna oranlıyoruz. Evet. Akı eşittir F bölü relüktans ince artı relüktans kalın. O da eşittir. F'imiz 500 bölü relüktans incemiz 31.830 03 91 artı 18.508,03 olur. O da eşittir. Buradan akımız 0,0099 Weber olarak buluruz. Akıyı da bulduğumuza göre bizden soruda manyetik akıyı bulun demişti. Bulduk A şıkkında ve manyetik akı yoğunluğu neyse. Manyetik akı yoğunluğu B olarak gösterilir. B, öncelikle B inceyi bulalım. Onda formülü akı bölü alan, kesit alanı. A ince akımız 0,0099. A incemiz ise şurada hesaplamıştık 100 santimetre kare. Onu da metreye çevireceğimiz için 100 çarpı 10 üzeri eksi 4'ten 0,99 Tesla olarak buluruz. Bu arada manyetik akı yoğunluğunun birimi Tesla. Buradan B kalın da hesaplayalım hızlı bir şekilde. B kalın o da eşittir akı bölü A kalın. O da eşittir 0,099 bölü 150. Burada hesaplamıştık. 150 santimetre kare şurada gördüğünüz gibi. Onu da metreye çevireceğimiz için 10 üzeri eksi 4 ile çarpıyorum. O da eşittir 0,6614 Tesla olarak buluruz. A şıkkımız bu kadar. B şıkkımızda ne diyordu? Akı 0,012 Weber olması için akım ne olmalıdır diyor. Evet, hemen hesaplayalım onu da. Onun da formülü zaten F eşittir N çarpı I, o da eşittir akı çarpı R ince artı R kalın. Zaten akının 0,012 olması için bize akımın ne olacağını soruyordu. Biz bunların hepsini biliyoruz. Sadece akımı bilmediğimiz için buradan akımı çekiyoruz. Akım eşittir Phi çarpı relüktans ince, relüktans ince artı relüktans kalın bölü sarım sayısı. O da eşittir 0,012 çarpı relüktans incemiz 31.830,91 artı 18.508,03 bölü 500. Buradan akımımızı 1,2 amper olarak buluruz. Beni dinlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum ve iyi günler dilerim.